Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size evde kolayca yapabileceğiniz bir pizza tarifi göstereceğim. Ben üç çeşit pizza yaptım. Şöyle dilimlerini göstereyim. Bayağı ince oldu. Çok kalın sevmiyoruz biz. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle hamurumuzu yapıyoruz. Karıştırma kabına beş su bardağı unu ilave ediyorum. iki tatlı kaşığı şeker koyuyorum. bir paket maya ekliyorum. Ve iki su bardağı ılık su ekliyorum. Böyle hiç karıştırmadan doğruca e, kapalı bir yerde bir on dakika kadar bekleteceğim. Ve e, mayalarımız köpür köpür olmuş. iki çay kaşığı tuz ekliyorum. Ve hamurumu e, yaklaşık olarak beş dakika kadar yoğuracağım. Hamurlarımızı e, ben fırında e, bekletiyorum, mayalandırıyorum. Kapalı yerde güneş görmemesi gerekiyor. Daha güzel oluyor. Hamurumuz hazır. Üzerine e, streçliyorum. Havlu koyuyorum üstüne ve doğru mayalandırmaya bir saat kadar. Hamurumuz mayalanırken sosumuzu hazırlayalım. Sos tenceremize yaklaşık olarak üç domates rendesi kullanıyorum. Birazcık sıvı yağ, bir tat, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, Yarım tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tutam, e, kekik, biraz kimyon ve karıştırıyorum. Bir diş sarımsak ekledim. İnce doğradım ve tekrardan karıştırıyorum. Sosumuz hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Hamurumuz mayalandı. Bayağı da bir kabarmış. Streçlerini çıkarıyorum. Havasını aldırıyorum. Hamurumuzu üç eşit parçaya bölüyorum ve beze haline getiriyorum. Hamurlarımızı hazırlarken, e, fırınımızı iki yüz elli derecede ısıtıyoruz. Pizza taşım yok benim. E, onun için, e, fırın kalıbımı ters çeviriyoruz pişireceğim. En alt yerde be-, e, beş dakika pişiriyorum. Sonra en üst yere götürüp, e, iki dakikada üst, üst fanda pişiriyorum. Sosumuzdan yaklaşık olarak üç yemek kaşığı kadar koyuyorum. Şu an margarita yapıyorum. Üzerlerine de birazcık domates kullanıyorum. Biraz daha mozzarella.
Şöyle fırın tepsisini ters çevirerek koyacağım. Şöyle göstereyim. Doğru fırına. Pizzamız pişerken bir yandan diğer e, hamurumuzu hazırlayalım. Kenarlarını böyle kıvrım yapıyorum. Biraz kaşar koydum. Dana jambon ekliyorum. Tam bütün olarak koymadım, böyle bölerek koyuyorum. Biraz daha kaşar. Ve margaritamız hazır. Onu bir yandan ayrı bir yere koyuyorum dinlenmesi için. Diğer pizzamızı koyup onu da pişireceğim. Birazcık dağıldı burada. Tekrardan düzeltiyorum hamurumu. Ve jambonlu pizzamız hazır. Diğer hamurumuzu da karışık olarak hazırlıyorum. Sucuk, e, biber, mantar koyuyorum. Üzerine biraz daha kaşar koyuyorum. Ve mısır. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni, yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.